Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Mayıs ayı içerisinde o bir aylık süreçte iş hayatınız, aşk hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Neler yaşayacaksınız? Bununla alakalı efendim kahve falı açılımı yapacağım sizler için. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin. Efendim hepsini de arzu edebilirsiniz. Değişik değişik fallarımızdan birçok haberler almış olursunuz. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi sevgili terazi burçları için genel yorumumuza dönüş yapalım efendim. Şöyle sıvıyı önce atalım. Evet sevgili terazilerin Mayıs ayı. Oo, sizde de sıkıntılar gidecek efendim. Çok güzel sevgili teraziler. Evet sevgili teraziler, sizin çember açılmış. Güzel. Negatifliği atacaksınız sevgili teraziler. Nazarı da atacaksınız. Adında E harfi, F harfi, L harfi, M harfi olanlar efendim biraz sıkıntı içerisindeler. Negatiflik de var üstlerinde. O negatifliği atlatacaksınız. Aydınlığa doğru gidiyor bu harfler. Aydınlığa doğru gidiyorsunuz efendim. Hemen karşınızda balıklarınız çıkmış resmen. Küçük küçük de yıldızlarınız çıkmış. Yani küçük çaplı da olsa dilek kabulünüz var. Bu harflerin dilek kabulü var. Efendim çok güzel bayrağınız çıkmış. Zafer yapacaksınız. Zafer bayrağı dikeceksiniz. Sevgili terazi burçları, bazılarınız tabi hemen yanında da soru işareti çıkmış. Kim bilir ne zaman diyor. İki ay içerisinde efendim. İki ay içerisinde adında A harfi olanlar güzel şansa doğru gidiyorsunuz. Birazcık sıkıntınız var. Tepe taklak bir şekilde çıkmışsınız adında A harfi olanlar. Çevreniz aydınlanmış ama o negatif elektriği atıyorsunuz. Negatif elektriği atacaksınız. Çevreniz aydınlanmış. Küçük küçük de atlarınız çıkmış. Atlarınız koşar bir vaziyette. Küsseniz barışacaksınız efendim. Bekarsanız evlilik kararı alacaklar. Sevgili terazi burçları evlilik kararı alacaklar. Yalnızlığı bitirmek isteyeceksiniz efendim.
Geçmişte bıraktıklarınızdan yine bazılarının boynu bükük çıkmış, size de gelemiyorlar. Boyunları bükük çıkmış bir vaziyette. Musluğunuz çıkmış. Ee, sizin akım yerinde, akım yerinde bir vaziyette güzel. Yollar tertemiz, yolunuz temiz çıkmış efendim. Dev balığınız var. Sizin de aynı şekliyle size şans oyununu deneyin. Sevgili terazi burçları şanslı gelebilir. Miras durumları yolunuza çıkabilir efendim. Şu bir aylık süreç içerisinde iş başvuruları yaptıysanız gelin başlayın diyebilirler size sevgili terazi burçları. Efendim evet, sizin de bazılarınızın yüzde altmışınızın hane içi sıkıntısı görülmekte. Hane içi sıkıntıyı atlatacaksınız. Evet, adında İ harfi olanlar ev taşınacaksınız. Ev adında İ harfi olanlar ev taşınıyorlar. F harfi, L harfleri ev taşınacak görülüyorlar efendim. Adında E harfi olanlar, efendim F harfi olanlar, yine bazı M harfleri, J harfi olanlar hane içi sıkıntı, tepe taklak bir vaziyette çıkmışlar. Hane içi sıkıntı yaşıyorlar. En fazla iki ay içerisinde durumları düzelteceksiniz. Haneye güneş doğacak resmen. Şu bir aylık süreçte isteğiniz gerçekleşecek mi? Evet, çok hızlı ilerliyor. Çok hızlı ilerliyor efendim. Evet, yüzde yetmişinizinki gerçekleşecek görülüyor. Yüzde yetmişinizinki çok hızlı ilerliyor efendim. İsteği yüzde yetmişinizin isteği gerçekleşecek görülüyor. Tabii efendim bunlar genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.